Şu anda palamut sezonu iyi geçiyor. Tabii vatandaş da bu arada bol, ucuz balık yiyor yani. <laughs> Şeyimiz şey yok ama bize göre pek hoş değil yani, masrafımız ağır olduğu için bize pek olumlu yansımıyor ama vatandaşa yansıyor yani, ucuz balık gibi, başka bir şey yok. Tekne sayısı fazla olduğu için Karadeniz'de balık da haliyle az da olsa çok yekün teşkil ediyor. Bu yüzden fiyatlar düşük yani, fiyatlara memnun değiliz yani. Hamsi için de umut pek görmüyoruz ama belli de olmaz tabii, deniz işi belli.
Hamsiye pek o da olumlu bakmıyoruz ya.
Denize çıktık. Evet, biraz bismillah dedik. Sezon idare ediyor ama masraflar ağır, geçinemiyoruz. 33 tane adam var burada. Palamut oldu, oldu ama para etmiyor. Nakliye buradan İstanbul'a nakliye 100 bin lira, kamyon nakliyesi. Kutunun bir tanesi 30 TL. Yani bize pastanın en sonu geliyor. Hep büyük pastayı yiyorlar, en küçüğü bu adamlara kalıyor. Olur olur, yine Allah, Cenab-ı Allah bu millete rızıksız bırakmaz. Olur ama bol olmaz herhalde, öyle tahmin ediyoruz ama. Havaların soğuması gerekiyor. İklim değişikliği çok. Deniz suyu hala daha sıcak. Şortla çalışıyoruz. Yani mevsimsel değişiklikler bu iş çok etkiliyor.
Balık sezonu bu sene biraz hareketli geçiyor ama balık çok olduğu için para etmiyor. Ondan sonra biliyorsunuz maliyetler ağır, mazotun fiyatı, ondan sonra işçinin fiyatı, köpüklü falandı. Yani o yüzden pek fazla para kazandığımız yok bu sezonda. Ama hayırlısı diyelim. Çok fazla balık teknesi var. Şu anda gördüğümüz civarda sadece biz şu anda Trabzon Giresun bölgesindeyiz. 150 tane, 150'ye yakın kayık var burada. 150'ye yakın kayık içinde iğneden iple ararmış gibi balık arıyoruz. Yani o yüzden pek fazla bir umduğumuz gibi sezon geçmiyor aslında. Hamsi için aynı beklenti yok. Palamut zaten hamsiye yimler de yöneliyor. Ondan sonra onları da yediği için pek fazla bir hamsicilik olacağı şu anda düşünülmüyor. Ama olursa da artık sürpriz yani. Normalde şu anda ağlara bazen geliyor ama bunun devamlılığı olur mu olamaz mı kimse bunun şu anda bilgisini veremez. 7/24 mesaideyiz. Gece farklı, gündüz farklı, öyle geçiyor şu anda bizim için mesai. Buradan en fazla Zonguldak'a kadar gittik. Zonguldak Ereğli'den geri döndük. Genelde şu anda balıkçılık Trabzon'la ondan sonra Zonguldak arasında gidip geliyor. Havaların soğuması hamsiliği etkileyecek mi? Bence etkileyeceğini tabii ki 12. aydan sonra hamsicilik başlıyor. Ondan sonra ama bununla birlikte ne kadar olup olmayacağını biz de sizin gibi merak ediyoruz.